Allah Allah ya. Başka işi gücü yok mu bu adamın? Kafayı yemiş herhalde.
Spora mı geldiniz komutanım?
Hayır Üsteğmen'im, size bir soru sormaya geldim.
Tabii komutanım, buyurun.
Levent Üsteğmen'im, bugün tatil değil mi?
Evet komutanım.
Üstelik yılbaşı.
Doğru komutanım.
Burada ne işiniz var?
Spor yapıyorum komutanım.
Boş verin Üsteğmen'im. Yılbaşında nöbeti olmayan herkesi kıskanıyorum da.
E planınız bozuldu. Haklısınız.
Hmm. Neyse, bir asker olarak alışkınım böyle şeylere. Yani görev değil de yeni yılda yalnız olmak kötü oluyor.
Geçen yılbaşına ben de nöbette girmiştim komutanım.
Ee, bu yıl eğlenmeyi hak ediyorsunuz o zaman. Umarım bir plan yapmışsınızdır artık.
Biraz daha buralardayım. Sonra akşam belki arkadaşlarla yemeğe çıkarım. Aslında yılbaşı akşamı dışarıda olmayı hiç sevmiyorum komutanım. Biliyorsunuz her yer çok kalabalık oluyor.
Ben de sevmem canım. Zaten insanlar çıldırmış gibi sokaklara akın eder, birbirini ezer. Yani bir yere gitsen kalabalıktır, dans etsen edemezsin. Ama burada yalnız olmaktan iyidir herhalde.
Haklısınız. Mutlaka dışarıda olacağım.
Bence de. Hadi sen sporuna devam et.
Siz de katılmak istemez misiniz komutanım? Moraliniz bozuk, belki iyi gelir.
Sağ olun Üsteğmen'im. Nasılsa yarına kadar buradayım. Bir ara yaparım.
Komutanım. Küpeleriniz çok yakışmış.
Denemek için takmıştım da.
Ee, anlat bakalım şu hemşire kızla aran nasıl? Adı Alev'di değil mi?
Hmm. Da görüşmüyoruz artık.
Aa, neden? Çok iyi anlaşıyordunuz.
Öyleydi. Sonra ben ordu milli takımındayken gitmiş. Ailevi meseleler diyorlar falan filan.
Boş ver, sana kız mı yok?
Yok vallahi anne. İstemiyorum ya. Hovardalık etmekten de sıkıldım. Artık şöyle hayatımda düzgün, aklı başında bir insan olsun istiyorum.
Olgunlaşıyorsun işte. Canım benim.
Anne ne yapıyorsun? İnsanlar bakıyor.
Man bakarlarsa baksınlar. Zaten seni kırk yılın başı görüyorum.
Yine aynı konuyu açmayacaksın değil mi?
Ne yapayım Ferit, özlüyorum seni. Babanla barışsanız da ben de bir rahat etsem.
Anne yok. Bugün barışsak akşama yine kavga edeceğiz. Kaldıramıyorum artık laflarını. Ağır geliyor, anlıyor musun?
Ne yapalım oğlum, o da öyle işte. Benim için barış Ferit. Hiç olmazsa hafta sonları eve gelirsin, seni bol bol görürüm. Seni çok özlüyorum yavrum.
Anne ben de özlüyorum. Özlemiyor muyum sanıyorsun? Ama olmuyor. Olmuyor işte, biliyorsun olmuyor.
Oğlum, o senin baban. Kız.